wonderkidwin kanalından herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Uzun süren bekleyiş sona erdi ve Jorge Jesus Fenerbahçe'ye geldi. Aslında haftalardır bekliyorduk ama yönetim çok daha uzun zaman önce temasa geçmiş Jorge Jesus'la ve Fenerbahçe için herhalde 4 yılın sonunda A+ denilebilecek, Fenerbahçe için A+ denilebilecek bir tane hocaya Fenerbahçe sonunda kavuşmuş oldu. Jorge Jesus'un basın toplantısından öne çıkanlar, Mesut Özil konusu, Arda Güler konusu, transferler, Fenerbahçe'yi çok uzun zamandır izlemesi, hatta Mesut Özil konusuna verdiği cevabıyla karakterini de belli edecek bir basın toplantısı yaşamasıyla beraber Fenerbahçe'de nasıl bir şablon oynatacağına dair de ipuçları verdi. Videoyu da bu yüzden iki bölüme ayıracağız. İlk partı Jorge Jesus'un basın toplantısından ön plana çıkanlar ve Fenerbahçe'nin planlaması. İkinci parti ise Jorge Jesus'un Fenerbahçe'ye geldikten sonra oynatacağı, aldığımız ipuçlarından yola çıkarak gerçekleştireceği şablon üzerinden konuşmaya çalışacağız. Herkese şimdiden keyifli seyirler. Videoya geçmeden önce golvar.com'dan bahsedelim. Hepinizin bildiği üzere golvar.com'da haber editörlüğü yapmaktayız. Golvar.com bizim son dakika spor haberlerini, günlük iddaa tahminlerini ve köşe yazılarımızın bulunduğu sitemiz. Sitemizin linkini de açıklamaya bıraktık diyerek videoya geçelim. Şimdi Jorge'nin en başta ben birkaç basın toplantısından ana başlıklarını ayırdım. İlk başta maaşı ve bir yıllık olması. Çünkü hoca FFP bildirildikten sonra en başta maaşı tartışıldı. Maaşı ile ilgili konuya ise Ali Koç çok net bir cevap verdi ki bence öyle de bir cevap vermesi gerekiyordu. Çünkü abi maaşıyla alakalı insanlar o kadar çok konuşuyor ki işte 3 milyon ama şu kadarını sponsor veriyor, Fenerbahçe 3 gösteriyor, yalan söylüyor gibisinden. Yani Fatih Terim yarım dönemlik 1905 liraya imza atmadı mı? Trabzonspor 38 bin euroya transfer yapmadı mı bu ligde? Niye sadece Fenerbahçe olunca bunlar bu kadar su yüzüne çıkartılmaya çalışıyor anlamıyorum ama Ali Koç buna en doğru cevabı verdi. Dedi ki biz Elif'i transfer ettiğimizde de aynı şeyi söylüyorlardı. Biz açıklamamızı yaptık. Bunlara cevap vermeye tenezzül dahi etmeyeceğim dedi. Tırnak içerisinde sabaha kadar ağlayabilirsiniz minvalinde bir açıklamaydı bu. Yani hocanın maaşı 3 milyon euro gösteriliyor. Gerisinin de hiçbir önemi yok. Fenerbahçe'nin kasasından çıkacak para 3 milyon euro. Bunun resmi kayıtlara geçtiği durumda bu fiyat, biz de bunun üzerinden değerlendireceğiz. Jorge Jesus gibi bir hocayı da 3 milyon euro maliyetli getirmek en başta büyük iş, tebrik gerektiren iş. Ali Koç'a da sportif anlamda herhalde 4 yılda en iyi yaptığı işlerden birine hocayı getirmek olarak sayabiliriz bence ve hoca bir yıllık sözleşmesi çok tartışıldı. Hani hem Galatasaraylılar, Beşiktaşlılardan ziyade kendi taraftarlarımız, bizler. İnsan korkuyor şimdi. Hoca bir yıl tamamladıktan sonra hemen gidecek mi? Flamengo'dan teklif gelirse gider mi? Brezilya'dan teklif gelirse milli takımdan gider mi? Diye çok fazla düşünce oldu ama hoca bununla alakalı çok net, çok da açıklayıcı bir cümle kurdu. Hoca dedi ki ben Portekiz dışında her yerde bir yıllık yaparım abi. Yani ben Katar'da da Al Hilal'de de bir yıllık yaptım. Flamengo'da da bir yıllık yaptım. İşleri iyi derse zaten uzatırız. Ama ilk yıl hem adaptasyon sürecidir. Yani aslında bir yıl olması bir yandan şöyle de güzel bir şey. Şimdi Fenerbahçe yani Ali Koç döneminde hiçbir zaman hocasıyla sezon tamamlayamadığı için yani en azından bir yıl Jorge gibi bir hocaya da sabredilebilir. Yani Fenerbahçe için de büyük bir tazminat yükü olmaz. Şimdi Jesus 3 yıllık imzalamış olsaydı bu kez de şey dönecekti. Hoca sabote eder, tazminatını alır. Fenerbahçe bu tazminatın altından kalkabilir mi? Bir yıllık olması bence hem Fenerbahçe hem de Jesus tarafı için gayet kafi bir anlaşma. Gayet win-win anlaşması. Hocanın da bu verdiği cevap, ben Portekiz dışında her yerde bir yıllık yaparım cevabı gayet güzel ve açıklayıcı bir cevap oldu bence. İkinci ana başlık ise Mesut Özil konusu. Mesut Özil konusunu seçmemin ana sebebi en başta zaten biz bunu tahmin ediyorduk. Bundan ziyade Mesut Özil konusundan hocanın karakterine gelebiliyoruz en başta. Hoca Mesut Özil'de koyduğu tavrı açık açık belli etti ve hocanın karakteriyle beraber gelecek dönemde yani bu yıl içerisinde neler yaşayabileceğini de aslında ipuçlarını verdi. Neden? Çünkü Mesut Özil ile ilgili ne düşünüyorsunuz dendi hocaya ve hoca dedi ki Mesut Özil gibi futbolcular dedi, futbolda dedi herkes dedi geçmişi bir referanstır dedi. Ama geçmişteki başarılar farklıdır, gelecek farklıdır dedi. Fenerbahçe dedi futbolculardan, oyunculardan, personellerden, başkandan, teknik direktörden çok daha üstündür dedi. Bunu neden dedi aslında? Çünkü Benfica'da en son yaşadığı problem buydu. İşte Pizzi ve grubu hocayı yedi adı altında. Yani daha doğrusu orada Jorge Jesus'u koruyan bir başkan vardı. Başkan hapse girdi. Futbol sorumlusu Rui Costa başkan oldu falan ve o futbolcu grubu da o boşluktan istifade ederek hocaya karşı oldu. Ve hoca oradan çıkarken de oradan ayrılırken de açıklama yapmıştı. Benfica oyuncuların tekelinde olduğu sürece başarısız olmaya mahkumdur demişti. Yani birazcık hoca orada sütten ağzı yandı, burada da yoğurdu tekmeledi. Mesut Özil gelir gelmez Mesut için şunu söyledi. Mesut Özil konusu dedi, yönetimin verdiği, Fenerbahçe'nin verdiği karar ile devam edecek. Yani kadro dışı kalmaya devam edecek dedi. Hoca buna getirdi ve peşinden herhangi bir soru gelmeden dedi Fenerbahçe hepsinden üstündür diye. Yani burada hocanın orada yaşadığı problemi burada en başta yaşamamasının yolunu en başta yaptı. Hoca o seti çekmişti oldu. Neden abi bu önemli? Çünkü abi sezon içerisinde sallıyorum. Hoca deseydi tamam Mesut'u kampa götürelim. Mesut'u kampta deneyeceğiz. Performansına göre oynatacağız. Ve Mesut'u son 15 dakika oynattı ilk maçta. Mesut bir tane gol attı. İkinci maçta da 15 dakika oynattı. Yine bir tane gol attı. Sonra millet diyecek ki abi Mesut çok iyi. Skor yapıyor. Niye oynatmıyorsun Mesut'u? Mesut medya taraflı, ben niye oynamıyorum? O kadar da iyi oynuyorum ayağı yapacak. Yani buna hiç kıvırmadan çok net bir şekilde seti çekti hoca ve ben Mesut Özil'le olmayacağımı getirdi. Olay da bence zaten bundan ibaret. Buradan da hocanın karakteristik özelliği ortaya çıkıyor. Çünkü kıvırmadı. Yani performansına bağlı bakacağız kampta falan diyebilirdi. Jest ve mimikleriyle çok net bir şekilde cevabı verdi. Üçüncü olarak benim en çok dikkatimi çeken, hatta en çok da sevindiğim açıklamalarından biri Fenerbahçe'nin bahaneye ihtiyacı yok. Fenerbahçe'de sunulan imkanlar, tesisler, soyunma odaları, dijital imkanlar, her şey çok çok üst düzeyde de.
Hatta dünya çapında kulüplerde bile olmayan şeyler Fenerbahçe'de şu anda mevcut dedi. Ya bu aslında bir tweet var ya, hani Fenerbahçe'ye bizim yakıştırdığımız şeyleri Fenerbahçe görse kendinden utanır diye. Biz aslında Fenerbahçe'nin potansiyelinin taraftarlar olarak, tabii ki her taraftar böyle görür ama Fenerbahçe'nin potansiyelinin aslında farkında olan insanlarız. Fenerbahçe gerçekten çok inanılmaz şeyler yakıştırıyoruz. Hani basketbolun Şampiyonlar Ligi'ne Euroleague, Euroleague'in şampiyonluğunu kazandık. Yani o potansiyel futbolda da her zaman var. Ama yanlış hoca seçimleri, yanlış kadro mühendislikleri ile bir yere gelemedik. Ama baktığın zaman dijital anlamda soyunma odası, tesis imkanları, hocalara sunulan imkanlar, işte taktik, analiz, şema, veri hepsinin üst düzeyde olması, işte fitness salonları, hepsinin bu denli üst düzeyde olması hepsi her zaman Fenerbahçe'de mevcut olan şeylerdi. Sadece bunlar kullanılamadı ve hoca bunlara dikkat çekti özellikle. Fenerbahçe'de her imkan var ve buraya gelen hiçbir teknik direktörün hiçbir bahanesi olamaz dedi. Bence bu çok çok önemli yani hoca Fenerbahçe'nin imkanlarını artık sahada, yeşil sahada karşılığını aldırtmak için geldi. Bu da güzel bir challenge oldu. Zaten hoca challenge ile alakalı şöyle bir şey söyledi. Evet, Fenerbahçe 8 yıldır şampiyon olamıyor ve ben bu yüzden geldim. Sonra birisi dedi ki Türkiye'de de 15 yıldır yabancı hoca şampiyon olamıyor dedi ve Jorge Jesus dedi ki evet onu da biliyorum, bu yüzden de geldim dedi. Yani aslında hocanın bir meydan okuması var. Yani hoca bir futbol tutkunu zaten, futbola çok kafa yoran birisi ama ekstra futbol dışı, saha dışı meydan okumaları da Türkiye'de Fenerbahçe'nin başında mevcut. Ali Koç yönetimi hocayla hoca Benfica'dan ayrıldıktan 4 gün sonra iletişime geçmiş. Yani daha geçen yıl 2021 takvim yılı olarak 2021'de iletişime geçmiş. Hoca geleceğine karar vermek istememiş, belli bir süre dinlenmek istemiş ama Ali Koç dedi ki ona rağmen bizim haberimiz olmadan bizi takip ediyormuş, bizi izliyormuş dedi. Bize ondan sonra tekrar iletişime geçtiğimizde öğrendik dedi. Hoca Prag maçından beri Fenerbahçe'yi izliyormuş. Prag maçını keşke izlemeseymiş tabii, orası ayrı ama Arda Güler'i görmüştür orada da. Yani hocanın uzun zamandır bizimle alakalı analizleri mevcut. Çünkü teknik yardımcıları da illaki yani hoca tatilini yapıyordur, dinleniyordur. Teknik yardımcılarına söylemiştir hani Fenerbahçe'yi takip edin diye. Zaten yardımcılar yapacak işin çoğunu, işin yükünü. Onlar zaten belli başlı sonuçlar, veriler çıkartacak, hocaya rapor edecek. O yüzden o teknik yardımcıları hocanın tamamıyla hocanın istediği doğrultusunda, istekleri doğrultusunda takip ediyordur Fenerbahçe'yi. Bu da aslında önemli bir şey çünkü Ali Koç şöyle bir şey söyledi. Fenerbahçe'de dedi İsmail Kartal'ın verdiği rapor ile Jorge Jesus'un verdiği rapor çok birbirine benzer dedi. Yani hoca aslında mevcut kadro üzerinden, mesela biz her zaman ne diyoruz? Fenerbahçe'nin mevcut bir kemik kadrosu var, bir iskeleti var. Bunu bozmadan üstüne koyarak inşa etmeli. Hoca da bundan bahsetmiş zaten ki sürekli bahsettiği şey mevcut kadroyu koruyabilmek. Ama şöyle bir şey var ki transferler konusu açıldığında hoca hep şöyle söylüyor Jesus. Her zaman her istediğiniz transferi yapamazsınız ki bu da bahane olamaz. Bu her kulüp için böyledir diyor ki Real Madrid'e daha 500 milyon para ver. Mbappe'yi alamıyor işte. Bazen böyledir bu işler. Fenerbahçe de her istediğini herkesin alabilecek durumda değil. Bunun da hoca farkında. Bunun da farkında olmasından ziyade dile getirmesi de bence önemliydi. Onun dışında Arda Güler konusu soruldu. Arda Güler için de hoca aslında çok da uzatmadan bir cevap verdi. Arda dedi çok genç, çok yetenekli bir futbolcu. Taktik olarak gelişip bize yardım edecek dedi. Yani Şunu anladım ben, tabii bu sezon içerisinde Arda'nın formayı kapmasıyla da değişebilecek de bir şey tabii ki ama şunu anladık ki Arda sonradan daha çok oyuna adapte olacak bir düzen içerisinde bulunacak bu sezon için. Onun dışında 4-4-2 oynarım ben dedi. Onun taktik analiz bölümünde konuşacağız. 5-6 tane transfer yapacağız dedi. 5-6 tane transfer yapacağız dedi. Burası önemli çünkü 5-6 tane transferi nereye yapacağını da aslında hoca söyledi. Dedi ki Fenerbahçe'de gördüğünüz artı ve eksi yönler dedi. Fenerbahçe'nin ön tarafını kalitelendireceğiz dedi. Aslında bu bizim yıllardır kanayan yaramız. Sadece santrafor için değil. Fenerbahçe'ye Nani peşinden de Valbuena sayabiliriz. Ondan sonrasında iş bitiren bir kanat gelmedi ki abi. Yani öyle bir kanat olmalı ki skor yükünü çekebilmeli, birebir de adam eksiltebilmeli ve o final paslarında doğru tercihleri, doğru kararları verebilmeli. Fenerbahçe top ile 3. bölgeye geçtiği zaman bir futbolcusu olmalı ki şutu da o atabilmeli, pası da o atabilmeli, yeter ki tercihi o yapabilmeli. Orada sorumluluk alabilmeli ve Fenerbahçe için ön tarafı kalitelendireceğiz dedi. Santrafor için de iş bitiren bir santrafor istiyorum dedi. Yani ön tarafı için de şöyle bir şey söyledi hoca. Bence burası çok kritikti. Yaratıcı ve işin şovunu yapabilen, bize bireysel olarak çözüm üretebilecek futbolculara gideceğiz dedi. Yani bizde asker futbolcu çok. Crespo da bir asker, Mert Hakan Yandaş da bir asker, Zayt da bir asker, Ferdi de bir asker aslında. Yani Fenerbahçe'nin özel olarak sayabileceğimiz topçuları İrfan dersin, Arda Güler dersin ki Arda'yı da sonradan oyuna alacağı ipucunu aldık. Fenerbahçe'nin saha içerisinde bireysel olarak iş çözen, çok özel yetenekli, Fenerbahçe için skoru değiştirebilecek futbolculara ihtiyacı var en başta ve hoca bunu söyledi. Zaten futbol bir şovdur dedi ve biz de saha içerisinde bireysel olarak şov yapan futbolculara yönelmeye çalışacağız dedi. Santrafor için ise iş bitirici biri olacak dedi. Ben şöyle bir şey çıkarttım. Hoca oynatacağı 4-4-2'de galiba 2 santrafor, bir de sol kenar oyuncusu alacak gibi ve hepsi skor katkısı verecek. Fenerbahçe için yıllardır yaşadığımız sıkıntı ne? Santrafor problemi ve gol yükü çekilemiyor. Çünkü abi kanatlarını atsın azar, merkezini atsın azar. Santraforunu atamıyor 30 tane. Sen nasıl şampiyon olacaksın? O gol yükünü santraforların çok ciddi çekebilmesi ve ekstra bir kanadın da ekleyebilmesi gerekiyor. Anca zaten böyle olur. Onun dışında 13'ünde sezon açıyoruz. 13 Haziran'da sezon açıyoruz ve 13 Haziran'a kadar da Jorge Jesus Ali Koç'a ödevler vermiş. Açık açık bunu söyledi Ali Koç. 13'üne kadar hocamız bize ev ödevi ver dedi. Onları yetiştirmeye çalışacağız dedi tesislerle alakalı. Kampla ilgili de şöyle şu benim dikkatimi çekti. Hoca dedi ki 13 Haziran'da sezonu açıyoruz dedi ve ondan sonra birisi dedi ki bir ay var önelemenize dedi. Hayır, 1,5 ay var önelememize dedi. Yani o aradaki bir ay ve 1,5 ay hoca için kritik. Yani bir ay diyorsun ama hani o afaki söyledi orada muhabir bir ay diye. Hoca yine de planını çizmiş. Ne zaman neyi oynayacağımızı, neyi taktik yapacağımızı, hangi kura zamanı nerelere çalışacağımızın vesaire önündeki 1,5 ayı, 2 ayı planlamış belli ki. Ki bir ay değil 1,5 ay diyor. Bu farkı orada vurguluyor. Burası da bence önemliydi. 13 Haziran'da sezon açacağız. Hocanın da dediğine göre 5 haftalık bir sürecimiz olacak ama ilk haftayı hoca saymıyor. Çünkü milli takımda çok fazla futbolcumuz var dedi. 20 Haziran gibi ilk haftayı saymadığımız zaman zaten ısınma oluyor genelde. 20 Haziran gibi biz bir kamp Gerçekleştireceğiz ve 4 haftalık bir süreç olacak bu ki ilk ön eleme maçımız zaten 20 Temmuz'da kalıyor. 20'sinden 20'sine bir süreç. 15 Haziran'da kura çekilecek. İlk etapta muhtemelen hocanın talepleri doğrultusunda çalışılan bir taktik, bir teknik. O sırada kampa yetişmeye çalışılan, yetiştirilmeye çalışılan transferler ve ondan sonra da son hafta muhtemelen kura ile ilgili en sonki analiz ve taktik analizleri çalışılacak. Onun dışında transferler yetişirse çok çok iyi olur. Min-jae'yi tutmak istiyoruz dedi. Min-jae şu anda Avrupa'nın her kulübünde oynayabilecek kalitede bir stoper dedi. Ama dedi çok über bir teklif tutamayız. O zaman da alternatifleri hazır dedi. Ali Koç da dedi ki hoca dedi her mevkiye, istediği her mevkiye 5 alternatif belirledi dedi. 5 alternatif çok güçlü. Özellikle dedi ki ilk ikisini alabilirsek çok müthiş bir şey, çok müthiş bir iş çıkartabiliriz dedi. Muhtemelen bildiği oyunculara gidecektir. Oradan garanti futbolcuları isteyecektir. Ne skor alabileceğini, saha içerisinde ne verim alabileceğini bildiklerinin üzerine gidip garanti bir sezon geçirmeye, Fenerbahçe'nin şampiyonluk hasretini dindirmeye çalışacaktır. Hocanın taktik kısmına geçelim. Fenerbahçe'de aldığımız ipuçları o 4-4-2 üzerinden nasıl bir şablon oluşturulabilir, nerelere transfer gelirse nasıl işler yapılabilir tarzında yayınımızın ikinci partiyle devam edelim. Jorge Jesus'un taktik tarafıyla devam ediyoruz. Şimdi Jorge Jesus'un taktik tarafında en başta Flamengo tarafını ağırlıklı verdik. Çünkü hoca basın toplantısında 4-4-2 üzerinden gideceğini söyledi. Biz de Flamengo'da en son 4-4-2'yi çok net bir şekilde oynattığı için birazcık onun üzerinden taktik şeması ile birlikte neler yapabileceğini, o kaymaların nasıl gerçekleşeceğini anlatmaya çalışacağız. Fenerbahçe'ye Flamengo'nun 4-4-2'sini kabataslak kopyalamaya çalıştık. Flamengo'nun 4-4-2'sinde en başta şöyle bir şey söylememiz gerekiyor. Hoca Balotelli tarzı hem yüz dönüyor hem sırt dönüyor oynayabilen bir santrofor istiyordu çift forvette Gabigol'le beraber oynatacağı. Ama Flamengo yönetimi alamadıktan sonra hoca Gabigol ve Bruno Henrique ikilisine döndü. Şimdi Fenerbahçe'de ise o aradığı santrafor profilinin üzerinden gideceğimiz konuşuluyor. İşte Seferovic, Weghorst, Sörloth hatta o tarz isimler dönüyor. Onun yanına ise yine Bruno Henrique falan dönüyor. Yani Bruno Henrique'yi normalde sol açık olan Bruno Henrique'yi Fenerbahçe'de bence sol açıkta değil, çift santraforun bir 9.5'u, yani çift santraforun bir halkası olarak göreceğimiz aslında net. Arka dörtlüyü yazmaya çok çok önem yok. Çünkü önemli olan ön taraftaki hareketlilik, ön taraftaki diziliş. O yüzden buraya Kabataslak, Altay, Osayi, Serdar Aziz, kalırsa Kim Min-jae veya Atilla ve sol beke Ferdi'yi koyduk. Hocanın ben bir sol bek isteyeceğini düşünüyorum ama öncelikli planları arasında muhtemelen değil. Asıl önemli olan ise ön taraf. Hatta Crespo veya Zajc. Crespo-Zajc ikilisi oynadığımız için şu an konuşmak lazım bunu. Crespo-Zajc ikilisi oynuyoruz biz. Hoca bir merkez orta saha istemiş. Ben şöyle düşünüyorum. Hocanın Crespo'yu biraz daha ön tarafta şuralara gönderip Baskı yaptıracağı Crespo'ya, yanındaki ikilinin ise hem dinamiklik katacak oyuna hem topla beraber dribling yapacak. Yani Crespo işin topsuz kısmını, pis kısmını pres tarafı ile anlatmaya, çalışmaya, basmaya devam ederken Zajc MH'ye veya onun yerine alacağı istediği merkez orta saha, mesela Nicolas de la Cruz konuşuluyor. Onunla beraber ise toplu driblingi, toplu beraber oyunda ikinci bölgeden üçüncü bölgeye komple geçişi sağlayabilecek bir merkez orta saha isteyecek hoca ki bu top buradan çıkarken Crespo ve alacağı örnek verelim Nicolas de la Cruz oyuncusu buralara gelip stoperlerin şöyle açıldığı, stoperlerin kenara açıldığı, beklerin ileri çıktığı, Crespo'nun topsuz oyunda iş yapacağı ama toplu oyunda ise şu topu şuradan alıp oyun kuracak ve top ile beraber devamlı kat edebilecek bir oyuncuya ihtiyacı Fenerbahçe'nin zaten mevcutta var. Hocanın da merkez orta saha isteğinin Flamengo'dan da göz önüne alındığı zaman böyle bir oyuncu olacağını düşünüyoruz. Çünkü Flamengo'da hoca burada Gerson'u oynatmıştı ve Gerson için ise Flamengo'da sürekli konuşulan şey şuydu: topsuz oyunu çok kötü. Hatta hoca en son şampiyon olduktan sonra hani topsuz oyunu çok kötüydü diye basın mensuplarına hatta böyle bir cilveli şakada yapıyor aslında. Aslında Gerson gerçekten topsuz oyunu çok çok iyi. Önemli olan toplu oyunu ve Fenerbahçe'de en büyük eksik bu olduğuna göre Crespo'yu topsuz oyunda, şurasını ise toplu oyunda kullanacağını düşünüyorum ben. Asıl önemli olan bir diğer nokta ise hoca 4-4-2 gibi gösteriyor aslında tüm oyununu ama 4-4-2'den kaymalar var. Nasıl oluyor? 4-1-3-2. Crespo topsuz oyunu yaptı ama top Fenerbahçe'de. Hop şöyle bir dönüş oluyor. Crespo şuraya geliyor. Crespo stoperlerin arasına giriyor. Aynı Fenerbahçe'nin 13-14'te oynadığı gibi. Crespo stoperlerin arasına giriyor topsuz oyunda. Yanına aldığı topla dribling yapabilen futbolcu daha ileri geliyor. İrfan Can Kahveci'yi kullanıyoruz şu anda. İki tane burası böyle. Merkez orta saha şöyle geliyor. Bekler ileri çıkıyor ve hocanın Jorge Jesus'un takımında ileride tam olarak şöyle olmasa da hatta şöyle dizebiliriz. Şöyle bir hat buluşmuş oluyor, bulunmuş oluyor ve hocanın De La Cruz ismini verdik biz. De La Cruz veya alacağı sol açığın içeriye girdikten sonra şuralarda çok küçük üçgenler yaptırdığı, top burada ise tüm takımın buraya yanaştığı, yine burada bir üçgen yaptıracağı, genel olarak birbirine çok yakın. Zaten hoca Portekizli de olsa bir Flamengo ekolü kullanıyor. Aynı bu şekilde birbirine yakın, pas sayısı çok çok yüksek ve sürekli hareketlilik. Hocanın en büyük olayı hareketlilik yaratabilmek. Bu futbolcu buraya geldiğinde top bu futbolcuda, bu X futbolcuda olduğu zaman bunun buraya yaklaşması lazım. Bunun buraya yaklaşması lazım. Bu hareketliliği sağladıktan sonra zaten pas opsiyonu yaratabilmiş de oluyorsun. Şimdi hepsini tekrar geri koyduğumuz zamanda ise Fenerbahçe'de hangi profilde hangi futbolcular oluru konuşacağız. Şimdi İrfan Can Kahveci bizim Everton Ribeiro'muz. Everton Ribeiro birazcık daha top ile çizgiye inen Flamengo'da Kanat oyuncusuydu. Fenerbahçe'de ise o İrfan Can Kahveci içeriye çeken, içeriye doğru hareket eden futbolcu profili olacak. O yüzden sol açığı ile beraber Fenerbahçe şöyle bir kayma gerçekleştirecek. Yani tam olarak burada yine bir altılı hat yaratabilmiş oluyoruz. Merkez oyuncusu sol içe kayacak. Crespo göbeğe, İrfan topu içeri çekti. Şurada ise üçlü bir hat yaratmaya çalışacak Fenerbahçe. Fenerbahçe'de ise o ilerideki ikili gerçekten çok önemli. Birisine Weghorst dedik, pivot santrfor. Hocanın aslında Flamengo'daki o kadar şaşalı bir sezon geçirmesine rağmen pivot santrfor olsaydı belki daha da şaşalısını geçirebilirdi. Weghorst yazdım ben şu an veya Sefer veya Sörloth, hiç fark etmez. Gabigol Bruno Henrique ikilisinde bu bir pivot Weghorst ve yanında Flamengo'da kullandığı Gabigol'ü Fenerbahçe'de Bruno Henrique gibi kullanabilir. Weghorst burada hava topuna çıktığı zaman Bruno Henrique takım şöyle yerleşmiş olsun. Weghorst hava topuna çıktığı zaman Bruno Henrique'nin şu aradan koşu atıp Weghorst'un indireceği toplarla beraber direkt kaleye yönelebilmesini sağlayacak. Veya Fenerbahçe burada oyuna yüklendiği zaman İrfan Can Kahveci çektiğinde Bruno Henrique'nin bu kez şu paralel alanı kullanıp şöyle koşular atması ve İrfan Can Kahveci'nin ona çıkaracağı paslar ile beraber Fenerbahçe etkili hücumlar yapmış olacak zaten. Weghorst'un indireceği toplar bu yüzden aslında Fenerbahçe için çok kritik. Çünkü Weghorst'un ve şu ikilinin öyle bir birbirine aidiyet, birbirine yakınlık ve uyum sağlaması gerekiyor ki hem Weghorst Bruno Henrique'ye alan yaratabilmeli hem de Bruno Henrique Weghorst'a alan yaratabilmeli. Çünkü Gabigol ve Bruno Henrique ikisi de benzer gol katkıları verdiler Flamengo'da. Yani sadece Gabigol atmadı ya da sadece Bruno Henrique atmadı. Gol dağılımı bayağı birbirleriyle paylaşıldı. Fenerbahçe'de de bu ikilinin yakalayacağı uyum bu yüzden çok önemli. Birisi pivot, yüksek şiddette pres yapabilen ve hava topu mücadelesi iyi. Diğeri ise tamamen hareketli, topu aldığında dikine gidebilen bir tarz futbolcu olması gerekiyor. Fenerbahçe'de ben De La Cruz'u şu an şuraya kullandım. De La Cruz transferi sadece bir profil örneği. De La Cruz'u sol kenarda kullanırsa da Fenerbahçe benzer bir düzene geçecek. Mesela Arrascaeta'nın olduğu yere De La Cruz'u yazacak olursak, De La Cruz'u buraya yazalım. De La Cruz'u yazacak olursak De La Cruz sol kenarda gözükmesine rağmen bir iç merkez oyuncusu gibi oynayacak. Yani Fenerbahçe aslında bir 4-4-2 görünümlü 4-3-3 oynayacak. Çünkü De La Cruz buraya gelecek. Weghorst burada. Değiştirelim Bruno Henrique ve Weghorst'u. Bruno Henrique buraya kayacak. Weghorst burada. İrfan burada. Fenerbahçe aslında Nicolas De La Cruz'un içeri kat ettiği, Crespo'nun stoperlerin arasına girdiği ve yanında oynatacağı, yanında alacağı bir merkez orta sahanın ise şurada yüksek şiddette pres yaptığı bir profile, bir şablona saha içerisine dönebilecek. Hoca için en önemli ikinci nokta ise bence bekler. Bekler çünkü hocanın oyunu çok önemli. Çünkü top o Altay'dan çıkan topta stoperler buralara ayrıldığı zaman ortaya gelen bir göbekle beraber bekler direkt çizgiye koşu atıyor. Hoca her yerde Braga'sında, Benfica'sında, Flamengo'sunda beklerini koşucu olarak seçmiş. Atletik değil, teknik. Teknik koşucu bekler. Ne demek?
İki tarz bek vardır. Bir, bu oyuncu Ferdi olursa Ferdi oyunu buradan kurar. Merkeze yaklaşan bir Ferdi, kenar oyuncusu çizgi, Ferdi bu merkezden buralara koşular atabilecek. Çünkü çizgiye indiği zaman Ferdi Erenay Kadıoğlu genelde sol ayağa, yani ters ayağıyla kalıyor. Ters ayaklı bir bek hoca bu yüzden bu zamana kadar hiç tercih etmedi. Fenerbahçe'deki Ferdi tasarrufu ne olur bilmiyoruz. Belki buraya merkez orta saha transferi düşünüyoruz ama hoca belki de Ferdi'yi merkez orta sahada kullanacak. Çünkü aslında aradığı her özellik de var. Ama hocanın bek kullanımı aslında tam olarak şöyle. Altay'dan başlayan oyunda beklerin kullanımı şöyle ön plana çıkıyor. Bir altı stoperler genişlik veriyor. Bir altı stoperlerin arasına giriyor. Bir merkez orta saha burada iç oyuncusu tamamen santrofor üçlermiş gibi bu bahsedilen sürekli half space denilen o scout tabiriyle half space denilen alana giren bir futbolcu, bir arka, bir ön direk, bir ceza sahası penaltı noktasına çıkış yapmış bir futbolcu. İşte Ferdi'ye yaratılan, yani transfer edilirse edilecek sol beke yaratılan şu kulvarı tamamen kullanabilecek bir beke ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Çünkü çok basit bir taktiktir bekten hücum yapabilmek. Beke alan yaratabilirsen, buraya yanaştın, half space koşunu yaptın, alan yarattın beke. Bekten çok kısa, aslında çok basit bir plan olan half space'e pas çıkartıp buradan çok basit bir gol şekli de deneyebilirsin. Ama daha doğrusu hocanın her zaman kullandığı Filipe Luis sallıyorum. Flamengo'daydı. Filipe Luis'den aldığı orta ile ön direk veya arka direğe yaptığı çok easy gözüken bir plan ama çok da başarılı olan, hatta yıllardır futbolun içinde olan bir plan. Ferdi'yi geri getirdik. Herkesi yerine geri götürdüğümüz takdirde ise Fenerbahçe'nin aslında oyunda gözüken 4-4-2'nin aslında birçok formasyona gebe olduğu bir şablon. Yani Fenerbahçe 4-4-2 oynuyor, sadece öyle değil. Hoca Flamengo ile ilk 4 maçında 4 farklı formasyon kullandı. Zaten formasyonların bir önemi yok. Önemli olan nasıl rollerin kullanıldığı. Şuradaki 4-4-2 bir anda bunu içeri çektiğin zaman 4-3-3'e dönüyor. Şuradaki 4-4-2 Crespo'yu 6'ya aldığın zaman 4-1 şöyle 3-2'ye dönüyor. Buradaki 4-4-2 birçok şemaya, birçok formasyona aslında zaten dönebiliyor. Bu açıdan da Fenerbahçe'nin oynayacağı formasyonun ismi, sayıları 4-4-2'si değil, oynatacağı oyuncuların rolü önemli. Bunun için de bir delici orta saha, sürekli Fenerbahçe için konuşulan bir delici orta saha, bir skor yapabilen ve dinamiklik katabilen bir kanat, skor ve dinamiklik katabilen bir kanat, buraya bir pivot santrafor ve yanına da bir hareketli santrafor oynatacağını Jorge Jesus'un öngörebiliyoruz. Çünkü Flamengo'sunu da böyle yapmış, daha doğrusu böyle istemiş ve sonuçlarını da görmüşüz. Tahta birazcık karışık oldu ama genel maksatla hocanın neler çizebileceğini, anlatabileceğini, bizlere gösterebileceğini göstermiş olduk. Hazırlık maçları gerçekleştikten sonra zaten çok daha saha içerisinde neler yapabildiğini, neler yapabileceğimizi öngörebiliriz. Herkese izlediği için, dinlediği için çok çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.